Arda Turan'la yaşadığı olayı unutmayan bir hakem hakem olamaz. Hakem unutacak. 2 gün önce dayak yemiş de olsan hocam sana neler derlerdi bilmem ne çocuğum. Hiç etkilenmez.
<laughs> Hiç etkilenmez diyor.
Hayır, kötü adam demedim.
Allah ne?
Hayır, kötü adam demedim ya.
Bilmem ne çocuğu diyor sana hocam diyor.
Ne gülüyor? Hayır.
Hiç etkilenmez diyor. Yapma.
Nasıl bir psikopatsın sen?
Ya hala.
Dolayısıyla bence Galatasaray çok önemli 3 puanlar alıyor üst üste.
Şimdi mi diyeyim?
Biraz sonra.
Ya tamam konuşun ya, vallahi sıkıldım ben artık ya.
Aa dur Apo abi ya.
Oo, tamam.
Evet.
Apo abi yayın terk etti. Hocam gazeteci Icardi'nin baldızı gelse tamam bizim yayına gelecek İspanyolca tercüman. Ertem de bilir İspanyolca. Var mıdır? Yani sence
Bilmiyorum ben İspanyolca falan bilmiyorum. Yarın birisi bir şey sorar. Yok. Bilmiyorum ben İspanyolca falan.
tamam ya tercüman. Hocam İspanyol
İyi akşamlar, hoş geldiniz sevgili seyirciler. Beyaz TV ekranlarındasınız. Sizin kanalınızda, sizin programınızda Derin Futbol'a hoş geldiniz. Rasim Ozan Kütahyalı biraz morali bozuk.
bu sezon bitmez arkadaş. Sana vallahi bitmez. Şaka maka biz ne kadar geyik yapsak biz yumuşatamayız.
Rasim bir tweet atmış, onu da getirsenize.
Sinan abi bu sizin oynadığınız dönemlerde falan vallahi hakemlerden özür dileyin ya. Apo abi sen ne kadar hakemleri mahvederdin. Sinan abi sen de çok itiraz ederdin. Sizin döneminizdekiler melekmiş melek.
Yanında oturuyor işte bir tanesi.
Ya o ayrı, o zaten o dönemin iyi hakemlerindendi. İhsan Türe'ye bile rahmet aman sen neyi, Mutlu Çelik sen ne kadar büyük hakemmişsin falan demeniz lazım.
Mutlu Çelik büyük hakemdi zaten.
E tabi büyük hakem değil demedim ki ben. Yani Mutlu Çelik büyük hakemmişsin sen demeniz lazım diyorum.
Aa. Hocanın kankası.
Sonra kanatlar çalışmıyor Kerem. Ya Kerem ne oldu ya? Kusura bakmayın ben Kerem'le ilgili yeni bir isim koydum.
Ne?
Erken Hayrettin sendromu.
Tövbe estağfurullah.
Arkadaş bu ne? Bak Allah bela versin şaka yapıyorsam Apo abi.
Erken Hayrettin sen.
Şimdi Sinan abi gülüyor biliyor da.
Gülünmez mi ya buna?
Sinan abi göstersin.
Bak psikoloğa derhal Kerem'in Erden Timur'dan rica ediyorum.
Ya ne demek? Müziği verin.
Hukukum vardır. Dursun Özbek'in hukukum yoktur. Senin hukukun vardır.
Hayır.
Erden'le çok eski hukukum vardır. Sevgili Erden lütfen Kerem'in elinden tut. İyi bir psikoloğa. Bu ayıp değil kardeşim. İnsanın ruh sağlığı kötü olup gider. Herkes gider. Hepimiz gitmişizdir.
Ne yaptı çocuğun sıkıntıları yok ki ya.
Hayır abi. Psikolojik olarak iyi değil.
Ne?
Bak Hayrettin de böyle başladı. Hayrettin geçen sene Sezgin Gelmez hatırlıyor musun? Eğer 2 hafta dedi psikoloğa gitseydim, psikiyatriste gitseydim dedi. Ben bu hallere düşmezdim dedi. Bak abi Kerem'i ben bilmiyorum bak.
Kerem ne yapıyor da psikoloğa ihtiyacı var ya?
Yanılıyorsam yanılıyorsun.
Kötü oynayan her mi?
Erden Timur birazdan Derin Futbol'da olacak,
Kerem'in psikolojisini kötü görüyorum.
Abi Erdem bir dakika ya Timur şey.
belirtelim.
Sen
Dinçer'in de açıklaması var.
Abi hayır şimdi Kerem, yani Kerem kötü oynamakla her kötü oynayan
Kerem'i normal mi görüyorsun?
Evet.
futbolcu, her formsuz olan futbolcu psikoloğa mı gider ya?
Hayır. Sence sadece, Apam bak şaka yapmıyorum. Sence sadece bir basit performans eksikliği mi?
Ben bir kafasal problem görüyorum. Ya bir adam bu kadar düşemez.
Kafasal mı? Kafasal ne ya?
Kafasal ne demek oluyor?
Kafasal yani beyinsel bir problem görüyorum ben.
Ya ne var kardeşim, adam kötü oynuyor, ne var bunda ya?
Ne var çocuğun beyni falan var yerinde ya.
Haydi Sinan abi bir anda.
Hayır. Kerem'in psikoloğa gitmesi lazım da.
Niye lazım?
Hayrettin sendromu diyor. Hayır, hayır ben demiyorum.
Evet erken Hayrettin sendromu.
O dedi ya Abdülkerim abi. Erken Hayrettin sendromu diyor.
O ne demek bu tür açılımını yap.
Abi Sinan abi geçen seneki ya, Hayrettin çok çok iyi bir kaleciyken tabii de biraz ama abartıyorum çünkü anlaşılmak istiyorum ekolüyüz hepimiz değil mi?
Erken Hayrettin ne demek? Ama daha sezon başı Kerem'e biraz
Evet.
Abi Hayrettin, Romario diyordu ki hiç unutmuyorum Schmeichel kadar iyi kaleci.
Alıştırdın hepimizi.
O Hayrettin Ağrı Cilo Spor'da mı Tebriz Spor'da mı falan bitirdi. Yani geçti, sınırda geçti. Ağrı'dan da ileri geçti geçen sene. Büyük kaleciydi. Kerem tabii ki çok geç ama abi geçen sene Kerem'i düşün.
uçuyordu.
Sinan abi bu kadar performans düşük normal mi?
Şimdi Abdülkerim'in atılması doğru değil. Birinci sarı kart sarı falan değil.
Ya.
Çok ayıp bir kere.
Yaşar Kemal kusura bakma adam mı adam değil Sinan abi.
Bak futbol bakın hop tövbe tövbe.
Ben diyorum kardeşim.
Adam falan değil ne demek ya?
Değil.
İlk defa mı
Derim ya derim.
Dur dur.
diyor?
Ama olmaz.
Deme hakkım var.
Ne
Hayır.
İfade özgürlüğüm var.
Arkadaşlar
Deme hakkın yok.
var?
Adam değil falan olur mu ya?
karıştırmayalım. Dur tamam dur Rasim'ciğim.
Adam değil falan.
Tamam hakem hakem değil diyorum.
Dur.
Tamam.
Tamam.
Bitirelim.
Onu diyebilirsin.
Galatasaray'ın en büyük sıkıntısı.
Efendim.
Sonra ben sana bir şey söyleyeceğim. Ben sana bir resim attım. Ya bu Yaşar Kemal Uğurlu. Tamam Fatih Hoca canımızdır, ciğerimizdir.
Müziği değişin.
Efsanemizdir. Fatih Hoca'yla resimlerini koyuyor. Yakında çıkacak belgeselin PR'ını yapıyor. Ya bu Yaşar Kemal Uğurlu ne yapıyor arkadaş ya? Ya Türk futbolunda bu hakem skandalları artık var ya şuna döndü. Apo abi. Hani vardır ya doktora gidersin o kadar berbatsın ki karaciğer iflas etmiş, akciğer çökmüş. Der ki doktor ne tavsiye edersin? Doktor ne yerse yesin dedi.
Fatih Terim hayranı olamaz mı?
Ya doktor ne yerse abi bunları koyması etmesi o zaman birileri de der ki sen Okan Buruk gitsin de Fatih Terim gelsin diye operasyon mu yapıyorsun Yaşar Kemal Uğurlu'na?
<laughs> Yok, ne diyor bu ya?
Ya kardeşim hocam
Ne der ne der?
Vah, bu iyice.
artık
Ama sen Ahmet Hoca'nın komplolarını da geçtin yani. Yani sağımda
abi onun talebesi
Okan Buruk gitsin,
Ahmet
olunca etkilemiş olabilir.
Fatih Terim gelsin mi?
Çakar komplo üstüne komplo.
Kardeşim Yaşar Kemal Uğurlu'nun Arda Turan olayını unutmamış.
Karşımda Rasim, Yaşar Kemal Uğurlu, Fatih Terim hayranıymış. Bugün Galatasaray'ı mağlup edip Okan Buruk'u kovdurup Fatih'in... Pes yani be Rasim.
Böyle derler diyorum ben dedim demiyorum.
Diyorsun derler diyorsun sonra da ya.
Ben derdim demiyorum abi. Şu fotoyu koy abi.
Ne olayını unutmamış?
Ulan kar.
Arda Turan'la yaşadığı olayı unutmayan bir hakem hakem olamaz. Hakem unutacak. 2 gün önce dayak yemiş de olsan hocam sana neler derlerdi bilmem ne çocuğum. Hiç etkilenmez.
<laughs> Hiç etkilenmez diyor.
Hayır, kötü adam demedim.
Allah ne?
Hayır kötü adam demedim ya.
Bilmem ne çocuğu diyor sana hocam ya.
Ne gülüyor? Hayır.
Hiç etkilenmez diyor. Yapma.
Sen nasıl bir psikopatsın sen?
<laughs>
Hayır.
Ver, ver, ver,
Bak
Sen nasıl bir
ver, ver.
hayır.
psikopat bu ya?
Ahmet Çakar o kadar bir hocam yalansa yalan.
Hocam nasıl bir adam? Hocam yalnız bu senin eserin.
O tezahüratı, yalnız o tezahüratı
Ahmet Çakar
Bak bu senin
ben de biliyorum.
o
eserin.
Evet.
kadar mükemmel bir hakemdi
Versenize, versenize.
Buna bak asla.
ki hakkını yemesinler.
Rasim'e versene.
Estağfurullah. Bak.
Etkilenmezdi.
Neden
Nasıl seni bağlıyor
90
etkilenmezdi?
önce o şey.
dakika bilmem ne bilmem ne Ahmet Çakar.
<laughs>
Gider.
O taraftarın takımına haksızlık ettirmemeye gayret ederdi.
Hocaya önce hatırlatıyor, ne geldiğini hatırlatıyor.
Ya psikoloji kardeşim.
Sonra diyor ki o kadar mükemmel bir hakemdi ki Ahmet Hoca diyor.
O kendisi, hayır Apo abi sen de çok demodesin.
Oradan da sıvıyor. Ya seni tebrik ediyorum.
O kendisi kaç defa o tezahüratı duyduğumu daha motive olurum demiştir.
Ne o?
Demedim mi?
Ya onu...
İyi tamam da sen niye ikide bir
Budur abi.
Şimdi ben size bir şey söyleyeceğim beyler.
hatırlatıyorsun ya?
Ya bana da 25 bin kişi bağırdı dışarı çıktı.
Beyler laf kalabalığı yapma Rasim.
<laughs> Olurdu, ne yapayım?
Galatasaray taraftarı, Okan Buruk, Erden Timur, Dursun Özbek ve bilimum 25-30 milyon Galatasaray taraftarı. Galatasaray şimdi size
Var mı?
Kör hakem derler dedi, o da gerçek oldu gene.
müsaade eder misiniz?
Buyur hocam.
Bu ahlaksızlık 28 sene önce Türkiye'de yapıldı.
Aa, yaşadın o zaman. Şahitsin. 94.
İtiraf. Ben Türk halkına yalan söylemem.
Bak itiraf 94.
Bir dönem benim zamanında Türkiye'nin önemli FIFA yan hakemi renk körüydü.
Oo.
O zaman vardı yok.
İtiraf ediyorum.
Hocam isim ver.
Vardı yok.
İtiraf ediyorum. Ben şaşırdım.
İlk kez değil mi hocam bu?
Fakat konu benim yapabileceğim bir şey yok.
İlk kez.
Ben nihayet aktif hakemim. Ve ben o arkadaşla Şampiyonlar Ligi yarı finalleri, çeyrek
Vardı yok o zaman.
<laughs> Hocam yapma, güldürme bizi.
finalleri filan yönet.
Biliyorum ya, çocuğu söylemiş daha önce.
İsmini vermeyeyim. Sabah dedim ki buraya gel, buraya.
<laughs> Şampiyonlar Ligi kör hakem.
Buraya gel dedim. Gel. Gel buraya gel.
Allah'ım
Ve kör Tuğrul
Çünkü yakaladık.
kör et.
vardı Ertem.
Ya.
Tanıdım seni.
Çapa'daki muayenede yakaladık.
Allah'ım kör et beni.
Buraya gel dedim.
Aksın.
Eğer dedim beni bugün yakarsan. Oğlum dedim bunu niye söylemiyorsun federasyon?
Hocam bilerek çıktı yani. Renk kör olduğunu biliyordu maça çıkarken.
Ben mi? Tabii biliyordum. Sabah 10'da kahvaltı ettik. Akşam 8'de maç var.
Anlat.
Yer Milano.
Anlat hocam. <laughs> Bak dedim, beni yakarsan seni öperim.
Allah.
Zaten iş patladı.
Sesi açın.
Yalan söyleyecekler. Gitti geçti.
Allah.
Milan Benfica. Şampiyonlar Ligi çeyrek final. Çıkış var oradan sonra da çıkış var. Genç 30 yaşında mıyım? 31 yaşında mıyım? Neyim? Kardeş buraya gelsene dedim kahvaltıdan sonra. Bırak dedim şu kahvaltını yeter dedim. Danalar gibi yedin akşam maç var az ye. Gel buraya. Oğlum dedim. Bak hayatımı yakacaksın.
Çok kritik bir maça çıkıyoruz.
Anlat. Nerede zafiyetin var? Abi dedi. Bir takım örneğin dedi koyuysa nedir? Koyu lacivert, kırmızı, siyah.
Evet. Siyah.
Öteki takımda çok açıksa beyaz, çok açık mavi, açık sarı, yeşil değil.
Beyaz. Yeşil, mavi, açık yeşil. Evet.
Bir problem yok dedi.
Sarı.
Daha önce de anlattın hocam bunu.
Olsun bir de anlatsam ne zararı var?
İsmini de ver ama bilsin.
Ya onu
Ay
Ya
bulsunlar ben söyleyeyim.
anlatmadı.
söylemişti zaten ya.
Anlat. Ben ilk defa duyuyorum. Demek benim olmadığım dönem anlattı.
Aa!
Ben ilk
Sen yok.
Sen askerdeydin.
defa duyuyorum.
San Siro, sabah kontrole San
Ben askerdeydin evet.
Ben de ihtiyarlıktan dolayı unutmuşum.
Siro'ya gidiyoruz. Allah'tan Benfica kıpkırmızı, Milan bembeyaz çıktılar.
Hafızamda tutamadım. Anladım. İyi.
Bir problem yok.
Problem yok.
Ya bu var büyük olay.
Ama
Hocam bu yarın Guardian'da maçı olur. Kör hakemle maç yönettim.
kör değil, renk körü.
Ya kör.
Ya böyle bir Türk futbolu olur mu?
Renk
Renk körü.
Çok saygı duyuyorum ama futbol tarihinde kör futbolcu var.
körü, men körü. Kör işte. Nihayetinde kör.
Kör Tuğrul.
Kör hakem Şampiyonlar Ligi maçı yönetmiş.
Oğlum kör değildi lan adam, kör değildi.
Bir de kör Tuğrul, bir gözü kör.
Bir tek gözü yoktu ya.
Dur, dur.
Öbürü kör Tuğrul.
Erdem
Bir de şey
Bak.
Kör Şaban.
kör
Tamam.
Arkadan şu
Şaban filmi.
Onlar efsaneler ama bir gelsin.
konuşuyor.
Oo Erden Timur.
Bir gelsin.
Ya iyi şu mert çocuk, şunu yemeyin Allah aşkına ya.
Allah'ım kör et beni.
Çiftesi tek olur.
Bu şey mi? Bir tek sene kısa.
Eğer mahsuru yoksa sizce.
Evet.
Kısa değil mi? Kısa reklam.
Bu kısım ne kadar gidiyoruz?
He?
Biraz bacık, biraz da
Evet, yani eğer sizlerce bir mahsur yoksa biraz maçtan konuşabilir miyiz reklamdan sonra?
Bir dakika gidiyoruz ve geliyoruz. Erdem Bey'den geldik ya
Oo.
He, iyi biraz.
Abdülkerim abi, onun için. Bir gidelim.
Maç oynandı ya.
Apo abimle Ertem arası bir gerilim var.
Bir gidelim. Niye gerilim olsun ya?
Gerilim yok ya.
Ben öyle hissettim.
Yani ben futbol programında biraz futbol maç konuşsak iyi olur diyorum yani.
Sana diyor oğlum, bana söylemiyor, sana söylüyor. Bir gidelim.
Aa, sana diyor, sana
Ben ortaya söylüyorum yani.
Reklama gideriz. Ya diyebilir Abdülkerim abi,
diyor.
Yani ben bir şey demiyorum.
desin ya. Bir reklama.
O muayene.
Ben olsam da olur, olmasam da olur.
Hocam ne olur renk körü olsa ya.
Arkadaşlar.
Abi olur mu? Çok büyük problem olur.
Icardi Feri.
Hocam renk körü olsa ne olacak hocam? İki gözü görmeyen hakemler var ya.
Ha.
<laughs>
Anladım.
Yani hani renk körü ne?
Gönül gözü kapalı, gönül gözü.
Ya zaten orta hakemde de artık renk körlüğü
İki gözü. İki gözü.
Süper.
önemli değil ya. Var var. Yanlış bir karar verirse VAR çağırıyor zaten canım.
Var artık 4 tane hakem var hocam ya. 4 tane hakem var
VAR çağırıyor.
Yalnız sıkıntı, şimdi
içeride içeride.
VAR çağırıyor.
Icardi izliyor.
sıkıntı. Sabri Çelik bana...
4 dakika kala 86'da gol oluyor.
Aynen.
1-0 bitiyor.
Aynen, aynen.
Yani bugünkü maça bakın. Yani maç bugün maç 1-1 bitse Antep'i eleştireceğiz.
Bugünkü maç geleceğimizi düşünmüyordu kimse.
Gene eleştiriyoruz. Yani 10 kişi kalmış takıma hücum oynamıyorsun.
Nasıl şey, aynen.
Erol'un büyük hataları var.
Nasıl geri geri yaslanıyor hala.
Büyük, evet. Dolayısıyla bence Galatasaray çok önemli 3 puanlar alıyor üst üste.
Şimdi mi diyeyim? Ya biraz sonra.
Ya tamam konuşun ya. Vallahi sıkıldım ben artık.
Aa dur Apo abi ya.
Oh tamam.
Evet.
Apo abi yayını terk etti.
Şimdi birazdan Okan Hoca'nın konuşma düşürmeye çalışıyorlar.
Ertem bu konuda seni tanık olarak bir cumhuriyet savcısı çağırsa gider misin?
Ya ben niye gideyim ya? Benimle ne alakası var? Ben gördüğümü görüyorum. Okuyorum, yazıyorum.
Bir dakika Ayrıca ya, bir dakika ya. Bu suç değil ki.
Ayrıca bir şey söyleyeceğim.
Bir dakika anlamadım. TCK'ya göre suç değil ki.
Hayır.
Neye suç?
Manipülasyon. Önce
Manipülasyon
Neyi manipüle?
doldurup doldurup.
var hocam.
Bir dakika, Ali Koç'un söylediği suç.
Hayır efendim.
Ali Koç'un ifade
Neye göre suç?
Ha, Ali Bey'in söylediği suç.
Neye göre suç?
ettiği, beni zorluyorlar. Bak neydi Ali Koç? Önce geliyorlar. Apo abim daha iyi bilir. Önce anlattığını.
Nafi Alpay. Bu arada baba biraz önce söyledim ya, Bakan Büyü söyledim.
Ya Sinan abi diyor. Sinan abi bir futbol transferi tavsiye ediyorum.
Diyor ki Bamba Dieng'i karıştırdın abi diyor.
Sinan abi yanaşmıyor. Sinan abi aleyhine sallıyorum.
Rasim.
Şimdi bu ahlaksızlık bu.
Bakan bu da benim
Ya bir salladılar da merak etme.
Yaptılar bu oldu mu?
Zapo ile Sivo bir tane, yani şimdi bir şey demeyeceğim.
Evet. Söyle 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 söyle.
Ben dedi, ben onları daha ucuz alırdım dedi. Adam randevu alamadı.
Sonra salladılar aleyhine seni.
Alamadı bile. Sonra biz bunları daha ucuz alırız dedi.
o kapağı kaldırsan oradan sana zahmet.
Yıldırım Demirören gitti aldı kardeşim bunları.
Bak kapak var hemen yanında.
Ha, evet evet.
Yıldırım Demirören kulübe 150 milyon TL bağışlamış adam.
Biraz önce
Yani para mı almış oldu yani?
Değil.
Ya şeyi neymiş biz daha ucuz. Nereye ucuz alıyorsun daha ucuz? Fiyatı bu. Adamın bu kulübü orada. Yazışma orada, şeyler orada, her şey orada. AŞ'sin sen. Yani bunlar hep var. Bunlar hep var, hep oluyor yani.
Evet.
merhaba Buenos Aires diye Arjantin'e gitti.
Ya ana memleketler ama yani kendine.
Şimdi verelim. Baldızı kullanıyor arabayı da, onu gösterelim.
Ertem sen şu baldızla çok ilgilendi. Ben ona...
Ben ilgilenmedim ama o kullanıyor. Kendisi de söylüyor zaten.
Şimdi ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle hocam.
Ukalalık yapmayayım.
Terbiyesizlik de yapmayayım. Fakat yaşım gereği insanlar ve aileler konusunda deneyimli bir adamım.
Bu aileyi sevmedi sen.
Şimdi dün geceden beri seyrediyorum.
Görüntüleri verin arkadaşlar.
Icardi zaten geçmişini biliyoruz. Hanımı menajer.
Baldız bir tuhaf.
Arka baldızda hafif bir kanama var.
Yok bir şey ya. Baldızda bir şey yok.
Efendime söyleyeyim çocuklarını kullanıp dikiş dikerken bunu alıp videoya verip etrafa yayıyor.
Heh, onu versenize çocukları.
Makyöz arkada adam.
Makyör.
Fark etmez.
Makyör yani makyaj yapan şahıs arkada. Ben bu işi hiç sevmedim. Bu var ya çok bana göre.
Hocam yine de gelsin.
Heh, bu.
Dejenere bir ailenin...
Ama hocam futbolcular çoğu böyle ya.
Hocam çocuğun elbisesini dikiyor.
Hayır abi hayır.
Burası Miami. 3 gün önce çocuğun elbisesini
Şimdi bakın beyler
Bizim dönem
dikiyor.
tekrar söylüyorum.
günümüzde öyle.
Annesinin lansmanına gidiyor ya.
Müsaade eder misiniz? Türkiye'de bizi izleyen binlerce, on binlerce aileye soruyorum. Bu sanatçı olabilir, sporcu olabilir, siyasetçi olabilir. Küçücük çocuğunun sırtındaki bir şeyi dikiyorsun. Dikebilirsin. Ben de diktim. Lakin bunu alıp da bak ben çocuğumun sırtındaki şeyi dikiyorum diye kamuoyuna neşretme.
Her şey yapar. PR tabi o ya.
Bunlar PR çalışmaları.
PR tabi ya. Sıkıcı.
Ondan sonra karısı şey, menajeri, karısı tuhaf tuhaf konuşuyor. Arkada baldız, öbür tarafta makyör. Böyle tuhaf bir aile, bundan Galatasaray'a yar olmaz kardeşim.
Hocam katılmıyorum sana.
Gelmesin daha iyi.
Bu eş istemiyor. Bu İstanbul'u küçümsüyor. Bu yenge bir İstanbul'u görsün bu.
Galatasaray
Inter Miami'nin sahibi kim biliyor musun?
Bu baldız bu İstanbul'u görsün.
Bak Rasim.
Ertem onu bir gezdirsin.
Rasim. Inter Miami'nin sahibi kim? Aslan hocam.
Ertem müdahale et.
Çocuklarının yüzü var hocam. Sağ bacağında, sol bacağında.
Onu anladım. Şimdi soruyorum hepinize, bir adam, bu ben dahil.
Sağ omzunda aslan. Bak hocam çocuğu var Francesca.
Tamam güzel, tamam.
Tamam.
Şimdi ben Türkiye'ye soruyorum. Hani ufak tefek dövmeler eyvallah.
Ya hocam onu yapar.
Adam soyunuyor.
Evet.
Bütün vücudu burasından göbeğine kadar. Bacakları yukarından aşağı.
Hocam sen kıskanıyorsun bence vücudunu. Yemin ediyorum.
Hocam ben bir
Yahu.
Bunun tek açıklaması bu.
tarafıma. Hocam ben bir tarafıma.
Ciddi söylüyorum ki senin vücudun böyle güzel olsa, benim vücudum böyle güzel olsa ben de yaptırırım hocam.
Ya hadi lan böyle vücut. Bu ne ya? Bu ne? Dövme ne ya?
Ertem ben bir tarafıma tek bir dövme yaptırmam.
Ya hadi Allah.
Zaten ben yaparsam millet Allah belanı versin der, kusar busar. Ama bu çocuğun yaptırdığını ben tasvip etmem. Ama şuna bakıyorum. 2 sene gol kralı olmuşsa isterse bilmem neresine dövme yaptırsın, beni ilgilendirmez. Ertem gibi ne dedi Ertem? Her yerinden öpüyorum Rüştü. Ve bazen öyle bir şey olur ki bırak ne olursa olsun dersin.
Bu kadar mı? Bu kadar mı? Bu kadar mı sadece?
Ertem sen mesela çocuklarının dövmesini bacaklarına falan yaptırır mısın?
Hocam futbolcu falan olsaydım yapardım.
Ya Ertem Icardi'yi itibarsızlaştırıyor.
Vallahi yapardım.
Engelle Icardi'yi şu an itibarsızlaştırma kampanyası yapıyor Ahmet Çakar.
Hayır yapardım. Oğlum yapardım diyorum. Yapardım. Ayrıca bir şey söyleyeyim mi hocam?
Ya sen bu oynadığın topa bak ya.
Icardi Olympiakos'ta da görüşmüş.
Aynen ya. Önemli bir laf etti Ertem.
Değil mi?
<laughs> Ertem Baldız canlı yayını alır mıydı dedim.
Şimdi
Cevap vermiyorsun.
baldız kimin baldızı?
Geldi Icardi Türkiye transfer oldu. Baldız canlı yayını alır mıydı? Gel, gel. Haber değeri var mıdır? Icardi'nin baldızı derin futbolda.
bir olay olursa bir şey olursa vardır.
Şimdi Icardi'den baldız ne alaka?
Olayı varsa.
Icardi'nin baldızı beyaz futbolda. Var mıdır gazetecilik? Bu tartışalım.
Yok abicim öyle. Hayır yok. Bizim söylemezsem olmaz ekibi yapar onu. Ben niye yapayım?
Ya hocam var mıdır hocam? Gazetecilik Icardi'nin baldızı gelse Tamam bizim yayına gelecek İspanyolca tercüman. Ertem de bilir İspanyolca. Var mıdır? Yani sence...
Bilmiyorum ben İspanyolca falan bilmiyorum. Yarın birisi bir şey sorar. Yok bilmiyorum ben İspanyolca falan.
Tamam ya tercüman. Tercüman. Hocam İspanyolca geldi. Sence baldızın haber değeri var mıdır? Şuraya otursa.
De söyleyeceğine bağlı. Bir kusmaya başlar kadın Türkiye'de yer yerinden oynar.
Allah Allah.
Tabii canım.
Ya bence çok sevimli bir ailesi var.
Onda var öyle çaçaron tip.
Ben 2 gündür onların
Hiç sevimli falan değil. Bana göre son derece dejenere bir aile, yoluna çıkmış bir aile,
Allah Allah.
hocam yoluna çıkmış.
Ya futbolcular hep böyle ki ne yapıyor hocam?
alemlere akmayı seven bir aile. Bir dakika, alemlere akmayı seven bir aile, dejenere bir aile.
Ha bu bak Makgörü hocam işte.
O makyör de şey.
Fotoğraflar çekin. Ne?
Abi bu Icardi'nin her şeyini her şeyi tanıdık artık ha.
Oho.
Futbol dışında şimdi bak çok güzel.
Yok ama bak çok
Bravo.
Var mı bir
detay.
Rejiye bravo.
görüntüsü falan yok mu?
Neyi?
Ha bir gol görüntüsü falan koyalım
Ay
Bir dakika,
arada ya.
Ertem.
soldaki kim soldaki?
İşte o Makyör hocam.
Aa Sabri.
Aa, makyör de bir dakika, bir dakika.
Biraz o ekolde. Biraz o ekolde. O ekolden.
Makyör mü?
O ekolden bir arkadaş. Sabri. Bak o ekolden.
Hocam bak bütün dünya, ama bak siz dalga geçiyorsunuz da bütün dünya bunu konuşuyor biliyor musunuz? Şu görüntüleri konuşuyor şu anda hocam.
Neyi konuşuyor ya? Neyi konuşuyor bu? Ne bu? Aç bir dakika ya.
Hocam Miami'de, Amerika'da. Hocam beni mi konuşacak, seni mi konuşacak adamlar kıllı bacakları?
Welcome to Miami.
Seni mi konuşacak, onları mı konuşacaklar hocam? Yani bak bütün Amerika konuşuyor diyorum sana.
Ertem canım çekti. Bir Miami'ye gidelim ya.
Ertem bu rejiye söyledim de Icardi'nin bir topa falan vururken görüntüsü falan var mıdır inşallah?
Gol. <laughs> Çok güzel.
Ama nerede bu?
<laughs> Ya adamı topa vururken
Kaç gündür bir Icardi?
Ama işte onu veremiyoruz ya.
ya adamın topa vururken Ertem
Niye eski yok mu 10 sene önceki?
Ya yok.
eskilerden bul.
10 sene önce vardır ya.
Şimdi
Veremiyoruz, yine de veremiyoruz.
Arjantin'de falan vardır
bakın ne kötü bir şey olacak.
İlkokuldayken o
ya.
Ya bir şey söyleyeyim size bakın
ilkokuldayken.
İlkokuldayken
beyler. Normalde asla ailece görüşülmemesi gereken, fazla yanına
Allah
ya hocam yapma, hocam yapma.
yaklaşılmaması gereken bir aileyle karşı karşıyayız.
Allah.
Bak bu işte Wanda Nara'nın kız kardeşi işte.
Kim o? O bunlar abla aile yolcu yolunda bunlar ya. Bu da Van'ların mı kız kardeşi? Bir de abla var.
İşte o baldız hocam, hayır o baldız.
Hayır, şimdi bu baldız genç kadın.
Ha bak bu, bekle dur. İşte bu hanımefendi.
Şimdi bu genç soldaki kadın baldız.
Ya taş gibi topçu.
Bir de konuşan biri var.
Ya hocam.
Kim hocam?
Magazinde çıkan.
Hocam kime cevap vereceğimi şaşırıyorum.
Bir dakika Icardi taş gibi topçu. Biz baldız taş gibi mi? Ya magazin programı kınıyorum ben de bunu.
Taş filan demedik.
Ben de gideceğim bak. Apo abi gibi ben de küseceğim ya. Aa.
Şimdi
Bak taş gibi futbolculara bakacaksın.
Bunlar var ya İstanbul'u birbirine katar.
yok hocam yapmayın. James Rodriguez'le ilgili bir haber vardı.
Yazın bunları.
Haber ben 25 Haziran'da Botafogo kulübü...
Tabii ki.
Ama Sinan abi <clears throat> çıkışta konuşması lazımdı.
<laughs> Ne yaptın ya? Kendini yuttu.
Konuşmadı mı?
Rasim kendini yuttu.
Konuşmadı mı?
Çıkışta hiç konuşma.
Bir şey yok değil mi? Su verelim mi?
Çıkış.
Vereyim mi su?
Bilmiyorum kötüyüm herhalde. Çıkış.
Gelsin ekrana.
50 numara.
Michy Batshuayi, Sinan abinin de söylediği gibi
Aa.
bu sezon 20'nin üstünde gol atar diyor. Ben de katılıyorum Sinan abiye. Ellerine dikkat Batshuayi'nin havalimanından.
Bu da mı ojeli okuyor?
Ojeli golcüler.
Oje. Bak hocam.
Hocam demek ki bunlarda bir şey bu ya.
Hocam var artık hocam.
Yani demek bir tarz yani ya.
Bak.
Bunlarda bir moda.
Ya oje diye bir erkek tarzı
Unisex.
Hocam tarz var hocam.
olamaz beyler. Oje diye
Hocam unisex erkek bunlar.
Belki bu siyahi çocuklarda bir şey hocam.
arkadaşlar, oje diye hani sol küpeyi anladık.
Hocam bakımlı çocuklar ya.
Ya olmaz oje.
Sağ küpede var.
He?
Oje olmaz. O zaman oldu bitti jartiyer de giyin çocuklar.
Hocam. Hocam bir şey.
Oldu bitti jartiyer de giyin.
Hocam bak. Hocam abarttı ama şu açıdan doğru yakaladı.
Ne yapayım?
Şimdi bize ters gelebilir ama dünyada bir oyuncuların unisex olma süreci var.
Heh, bu ne? 52 numara.
Cinsiyetsizleşme süreci var.
Bravo, bravo.
Var bak ben bunu tespit ediyorum.
Çok tehlikeli bence. 52'yi verin arkadaşlar.
Kimi der ki bu da Ertem gibi tehlikeli.
Geçmeyin ona.
Kimi der ki bana ne? Kimi der ki Allah iyi güzel falan.
Cinsiyetsizleştirme kadar tehlikeli bir şey yok dünyada.
Cinsiyet olabilir.
Burası abi bak bir şey söyleyeyim.
Ben sana katılıyorum.
Burası Türkiye Cumhuriyeti.
Cinsiyetsizleşme.
Hiç yani ben ister tepki göstersinler ister göstermesinler.
Dünyada var. Zaten Türkiye'de bu yok. Türkiye'de bunun aksine eğilim var. Ama yani bizde aksine, Rusya'da aksine, Polonya'da aksine.
Tabii.
Yani şu an Doğu Avrupa ile Batı Avrupa bu konuda ortadan ayrıldı.
Bravo.
Ben tespit yapıyorum. Cinsiyetsizleşme süreci yani hocamın mesela örnek.
Sorun aslında anneyle baba da burada.
Fransa'da, İngiltere'de bir oyuncu jartiyer giyip resim koysa tepki vermiyor ki.
Dur kalsın. Rasim bir saniye.
Evet.
Çok özür dilerim. Çok güzel konuştun. Bak hocam parmağında ne var biliyor musun tırnağında?
Estağfurullah.
Uzaylı fotoğrafı. Uzaylı yani uzaylı bir şey.
Yahu mecbur musunuz çocuklar böyle şey? Birisi dövme yaptırır silme, biri oje.
Ne yapsın işte o da seviyorlar hocam.
Ya bir rahat olun be. Ya da biz mi eskiyiz Sinan?
Heh, o da olabilir hocam.
Ey zenginlerin büyük dostu, fakirlerin düşmanı Sinan.
Oo, neler diyorsun adam sana?
Cevap ver. Ya da biz mi anormaliz?
Biraz demode kalmış olabilir misin?
Hocam.
Ya oğlum neyin tırnağın
SKP yazısı nasıl?
Hocam ne biliyor musun?
ojesinin neyin demedi?
Artık dediğin gibi çağ değişiyor ve bunlar kendilerinde bunlar bir
Çağ değişti çağ.
Daha ağırını söyleyeyim mi?
moda olarak görüyorlar.
30 milyon Fenerbahçeli ojeli bir erkek parmağı ile sizin armanız 8 santim mesafede olamaz.
Normal görüyorlar normal. Normal görüyor.
Göster deminkini.
Ben Fenerbahçe'nin genel taraftarını da çok senin gibi takacağını düşünmüyorum hocam.
Olmaz kardeşim. Olmaz kardeşim.
Sen biraz Fenerbahçe
Emir,
Göstermeyi düşünmüyorlar
taraftar,
Özkan'ın fotoğrafını
mı armayla
hocam
gönderdim sana.
şeyi?
sen Fenerbahçe taraftar
Efendim?
Armayla şeyi göstermeyi düşünmüyor.
Armayı getirin tekrar arkadaşlar.
ortalamasına göre,
Ahmet Hoca tam onun üzerine konuşuyordu çünkü.
Kadıköy ortalamasına göre sen muhafazakarsın.
Bakın beyler, sevgili Fenerbahçeliler.
Ben de onu tespit ediyorum.
Farklı düşünebilirsiniz benden.
Olabilir herkes herkes.
Sana ne kardeşim de Fenerbahçe armasıyla ojeli bir parmak ancak Fenerbahçe bayan takımındaki bir futbolcunun parmağı olur.
Oo.
Bir erkek futbolcu, yabancı yerli fark etmez. Erkeğin parmağındaki ojeyle arma 5, 6, 7, 8 santimlik bir mesafede <laughs> olamaz. Siz olabilir dersiniz, sana ne dersiniz, bu da benim fikrim.
Hocam sadece Batshuayi'yi de söylemeyelim bu arada. Dele Alli'de de var. Şimdi evet onu da getirelim.
Aynı şekilde şimdi denk geldiği için söylüyorum.
Bak Ahmet
Hocam
51'i de verelim.
Çakar cinsiyetçilik yapıyor diyorlar.
demek ki bir dakika, demek ki bir şey söyleyeceğim.
Ya bir dakika abi, erkek erkektir, kadın kadındır.
Hocam şimdi
İnsanların özel hayatına karışma.
biz iki taneyi
Dele Alli'nin
Eşcinsel değil mi?
Ama bir kamuoyuna
böyle gördük.
elleri de böyle bak. Dele Alli.
mal olmuş bir adam burasında şey ojeler mojeler ters bir.
Hocam belki de yurt dışındaki bu oyuncuların yani bu siyahi arkadaşlarımızın belki hepsinin çoğunda var bu.
Evet. Evet.
Bak yerel özellikleri de var.
Biz bilmiyoruz yani. Biz şimdi iki taneyi gördük böyle.
Tabii.
Demek bunlarda bir şey yani bu bir yani Bir moda olarak
Sinan abi siyah. Sinan
O zaman sen biz de
metroseksüel bir şey olarak.
abi yer şey de oluyor.
moda uyalım. Hadi sen başla yarın. Bir pembe membe bir şeyler.
Sinan abi, Ahmet Hocam, Afrikalı oyuncuların yani her şey eşcinsellik de değil. Yerli geleneklerle de bir de şimdi biz tabii bizim için zor. Ama Batı liglerinde Ertem sen daha biliyorsun.
Delali 2 hafta yok bu arada.
Eşcinsel olduğunu açıklı yapan futbolcular oluyor. Şimdi bizde çok zor bir şey bu.
O başka bir şey. O kişisel tercihtir. Bu kişisel tercihtir.
Bilmiyorum hocam. Ya zor zor konular bunlar.
Galatasaraylı
TikTok'a getiriyoruz.
TikTok'a beni çabuk TikTok'a kazandır.
Kazandıracağım TikTok'a seni. Ve Instagram adresi Rasim Ozan Kütahyalı. Seyredecek misin?
Paris, Paris. Neler yapacaksın Paris'te? Bir anlatır mısın bir?
Paris'te senin için her yere çıkacağım. Eyfel'e çıkacağım.
Eyfel'e çıkacaksın.
Evet.
Şanzelize'de yürüyeceksin.
Orada yürüyeceğim.
O Şanzelize de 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 de.
Icardi.
O.